Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un en korkunç oyununa girdim. Adı Welcome. İşte gücü yok yani, kardeşim almadı. Bir de bu tek oluyor. Şurada bir tahta var. Ay, ay, ay. Merhaba. Bu ne diyor? Ne diyorum ben? Anlamıyorum. Hoş geldin mi? Ne diyorsun? Anlamıyorum. Ney? Hoş geldin. Arkadaşlar şu an hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü o kadar İngilizce bilmiyorum. Sağda diyor. Şura mı? Şura mı? Anam tövbe. Girdim. Anam. Lan niye kapatmıyorsun? Manyak pislik. Ya geldik. Araba. Gez. Hop gezeyim mi? Böyle mi? Şöyle. Gezdim. Hop şöyle. Anam tövbe. Kağıtlara bak diyor. Ne yazıyor o? Ne diyor? Allah Allah, bir şey anlamıyor. What diyor böyle? Ne yazıyor lan? Şurada bunu yapmışım be. Abi. Bak diyor şöyle şöyle bak diyor şöyle bak diyor. Baktım. Heh, yaptım. Heh, iyi diyor. Selam ver. İş arkadaşına selam ver diyor. Kapıyı çal. Sesini aç. Tekrar. Okey yok gidiyor hadi. Otur lan, korkuyorum ben. Ne olacak? Korkutma lan beni, altıma yapacağım valla. Ha? Ne oluyor? Ses duymuyorum ben. Dibine kadar yaklaştım. Ne var? Bir şey yok, korkuyorum lan. Arkadaşlar şu an elim titriyor. <laughs> Öyle bir korktum ki. Ne var ya orada? Anam ben gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Çok korktum. Ay ayakta kaldım, ben gözümü kapatıyorum. Ekran simsiyah oldu, altıma yapacağım. Geldi mi lan? Gelmemiş. Anam, arkadaşlar çok korkuyorum. Anam.
Ben korkuyorum. Olmadı, git gelmedi mi? Hı? Hı? Allah Allah. Arkadaşlar ben bu videoyu çekemem. Ayağım korkuyorum. Vallahi de billahi de korkuyorum. Altıma yapacağım lan. Bir şey de gözükmüyor. Anam tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar ay, çok korktum. Ne yapacağım? Otur lan şuraya. Arkadaşlar hamburger mi yemek mi yiyeceğim iyi mi? Ne oldu lan? Lan. Kapıyı mı açacak? Korkuyorum ya arkadaşlar, ben çekmesem. Ya ben çek. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben çekmesem olur mu? He? Arkadaşlar ben çok fena korkmaya başladım. Çekemeyeceğim vallahi. Arkadaşlar bari ben bu videoyu burada bitireyim. Acayip korktum. Ay, arkadaşlar videoyu bitiriyorum artık korktuğumdan. Kısa oldu, çok kısa oldu hatta. Başlığını kısa koyacağım. Çok korkunç oyun. Welcome oynamamız. Ay, oynamamaz. Ne diyemedim korkudan. Ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ve like atın. Görüşürüz. Bay bay.